Evet. Mustafa Kemal 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktı. Şimdi canlar, 19 Mayıs Samsun'a çıkış. Mustafa Kemal'in benim doğum tarihim dediği tarih olacak. Niye? Çünkü Kurtuluş Savaşı'nın fiilen başlangıcı olarak kabul edilir. Yine Samsun'a çıkış Nutuk adlı eserde ilk başlangıç cümlesi olacak. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktım diye başlayacak. Ve Nutuk adlı eser 1919 Samsun'a çıktım diye başladı. Neyle bitti? Gençliğe hitabeyle bitti. Yine Nutuk eseri 1919-1927 arası olayları anlatır. 1927'de CHP'nin ikinci kurultayında 6 günden 6'şer saat toplamda 36 saat 36 dakika 51 saniye toplamında Nutuk adlı söylevi yazmış Mustafa Kemal. Bu Nutuk'ta 19 Mayıs'ta Samsun'a çıktım, gençliğe hitabeyle sona erdim. O zaman sana buradan gelecek tipik sorulardan birisi ne ola ki? Nutuk içerisinde aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Bakacaksın 1919'dan bu tarihten itibaren neler yaşayacağız? Burada kongreler döneminden bahseder mi? Samsun'a çıktıktan sonra Havza'dan, Amasya'dan, Erzurum'dan, Sivas'tan bahseder.
Evet.
Amasya görüşmelerinden, son Osmanlı Mebusan Meclisi'nden, Misak-ı Milli kararlarından bahseder mi? Bahseder. TBMM'nin açılmasından, Sevr Anlaşması'ndan, sonra işte 1922 saltanatın kaldırılmasına kadar o Kurtuluş Savaşı muharebeler sürecinden bahseder mi? Bahseder. 1923 Cumhuriyet'in ilanından bahseder mi? Bahseder. 1924 halifeliğin kaldırılmasından bahseder mi? Bahseder. 1925 inkılapları, şapka, aşar vergisi, işte türevlerini çoğaltacağız. Tekke zaviyelerin kapatılması gibi. Bahseder mi? Evet. 1926 olayları, miladi takvim, Maarif Kanunu, Medeni Kanun, altı harfli hepsi 1926. 1927 Teşviki Sanayi Kanunu. Ne bahsetmez dersen 1928 Harf İnkılabı'ndan bahsetmez mesela. Harf İnkılabı Nutuk'ta geçer mi? Geçmez. 1928.
Serbest Cumhuriyet Partisi'nin kurulması 1930 olur mu? Olmaz. Menemen olayı 1930 olur mu? Olmaz. Soyadı kanunu olur mu? Olmaz gibi. Sana vereceği de bu. Hangisi nutuk içerisinde yer almaz? Cevap harf inkılabı arayacaksın. Cevap Serbest Cumhuriyet Partisi'ni arayacaksın. Cevap Menemen olayını arayacaksın. Cevap soyadı kanunu arayacaksın. O zaman yine direkt nokta atış bir soru olarak nutuk hangi tarihleri kapsar diye de soru gelebilir sana. Bunu bileceğim. Nutuk nerede okunmuş? CHP'nin ikinci kurultayında okunmuş. Tamam? İkinci kurultayında okunmuş. Yine Nutuk'ta en çok bahsettiği adam Yahya Kaptan'dır. Yahya Kaptan Kuvayi Milliyecilerden en çok bahsedilen. Bir de H.G. Wells diye bu bilim kurgunun babası Mustafa Kemal'in onun Dünya Tarihinin Ana Hatları kitabını okuduğunu biliyoruz. Mudanya'ya giderken, Lozan'a giderken. Yani çok gıcık bir soru gelecekse bu Wells önemli bir adamdır. Mustafa Kemal'i fikri boyutta etkileyen bir adamdır. Bilim kurgunun kurucusu. Dünya Tarihinin Ana Hatları kitabı Mustafa Kemal'in hayatında önemli bir yer edinir. Yine <clears throat> Nutuk'la ilgili Nutuk'un gelirleri kime bırakılacak? Türk Teyyare Cemiyeti'ne ya da Türk Hava Kurumu'na. O zaman buradan da yine soru türetebilirler. 1 TTK, Türk Tarih Kurumu. 2 TDK, 3 THK. Hangisi Nutuk'un gelirlerinin bırakıldığı kuruluştur? Cevap yalnız 3. TTK ve TDK ne? Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu mirası bırakıldı. İş Bankası'nın gelirleri bırakıldı onlara gibi. Bu tarz sorularda görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı Nutuk adlı eserde de önemli bir yer edindi. Mustafa Kemal Samsun'dan sonra Havza'ya geçti. Havza Genelgesi. Şimdi canlar, genelge, tamim aynı şey. Genelge, tamim. Genelge ne? Tamim ne? Genelge dediğimiz şey şu. Bakın, genelge düz bir kağıt üzerine çizilen belge. Genelge bu. Hani genelge böyle kongre gibi, Erzurum gibi, Sivas gibi bir şey değil. Bu düz bir kağıt üzerine çizilen bir bilgidir. Genelgenin kelime manası bir konu hakkında halkı bilgilendirmektir. Genelge, hemen başlayalım. Genelge bir konu hakkında halkı bilgilendirme.
Konu ne? Konu işgaller. Dikkat edin. İzmir'in işgalinden bahsetmiştik. 15 Mayıs 1919 Mustafa Kemal Samsun'a çıkıyor bir gün sonra. 16 Mayıs'ta Samsun'a hareketleniyor. 19 Mayıs'ta Samsun'a gidiyor. Hani işgalleri halka duyuracak. Amaç ne? Amaç şu. Havza genelgesi. Bakın genelge dediğimiz, genelgeler dönemi dediğimiz bölgede iki olay var. Bir Havza genelgesi, bir Amasya genelgesi. Bunlar kağıt parçası üzerinde bildiriler. Bu bildirilerle birlikte halka işgallere karşı ne yapmak isteyecek? Örgütlemek isteyecek. Halk da milli bilinci uyandırmaya çalışacak. Ulusal bilinci. Halk da kamuoyu oluşturmaya çalışacak. O zaman ben Havza genelgesi dediği zaman kamuoyu oluşturma olarak bileceğim bu işi. Havza genelgesinin amacı ne? Kamuoyu oluşturma. Havza genelgesinin amacı ne? Halkı örgütleme. Havza genelgesinin amacı ne? Ulusal bilinci canlandırma. Ulusal bilinci oluşturma. Hocam genelgelerle ulusal bilinç sağlanmış oluyor mu? Genelgelerden sonra bu halkı örgütleme işi sona mı eriyor? Hayır, Erzurum'da da örgütleme yapacak. Sivas'ta da örgütleme yapacak daha. Yani adı üstünde konu başlığımız ne? Hazırlık dönemi. Neye? Kurtuluş Savaşı'na. Kurtuluş Savaşı'na hazırlıyor. Halkı örgütleyecek, onları bir çatı altında toplayacak, cemiyetlerin hepsini birleştirecek, sonra Kuvayi Milliye Birliklerini düzenli hale getirecek. Halkı örgütlemesi Havza'dan sonra Amasya Genelgesi'nden de sonra devam edecek. Yani bu örgütleme işi nerede başladı? Havza'da. Ama sona erdi mi Havza'dan sonra? Hayır, Amasya'da da var, Erzurum'da da var, Sivas'ta da bu örgütleme işi var. Tamam? Burada ben Havza deyince kamuoyu oluşturma, halk örgütleme, ulusal bilinci yayma şeklinde bileceğim. Yine Havza Genelgesi işgallere karşı ilk resmi tepkidir. İşgallere karşı ilk resmi tepkidir Havza Genelgesi. Ve İstanbul hükümeti Mustafa Kemal Havza Genelgesi'ni yayınladıktan sonra 9. Ordu müfettişi olarak görev aldı ya. O görevi almasında amaç neydi aslında? İşte bunu iyi uygulama. Bu dönemde İtilaf devletleri ulaşım, haberleşmeye her şeye el koymuş muydu? Nerede var? Sadece İstanbul hükümetinin kanalında var. Dolayısıyla bu hükümet görevini Mustafa Kemal bunun için çok önemsiyor.
Bunun için bekledi o kadar etkili bir görev alayım diye. Askeri sivil makamlara emir verebilecek bir düzeyde büyük bir görevdi 9. Ordu Müfettişliği. İşte burada Havza Genelgesi'ni yaydıktan sonra bu araçlarla, kitlesel iletişim araçlarıyla, o dönemin telgrafıyla bilmem nesiyle, telefonuyla yaydı her tarafa. Ne yapıyor? Örgütleme yapıyor. Ulusal bilinç uyandırıyor. Ne yapıyor? Halkı örgütlüyor, değil mi? Kamuoyu oluşturuyor. Mevzu bu. İşte işgallere ilk resmi tepki niteliğindedir. İstanbul hükümeti Havza'yı yayınladıktan sonra Mustafa Kemal, gördünüz mü bak Mustafa Kemal liderlik peşinde koşan bir adam diyor. Niye? Çünkü kendi başına yaptı Havza'yı. Havza genelgesi soru olacaksa dikkat, Mustafa Kemal'in kendi başına yaptığı tek iş denir. Niye? Bundan sonra yapacağı Amasya Genelgesi'nde silah arkadaşlarına imzalatacak. Erzurum Kongresi'nde arkadaşlarıyla beraber olacak. Sivas Kongresi'nde arkadaşlarıyla beraber olacak. Afyon'da, Pozantı'da herkes bir arada olacak. TBMM'nin açılmasında yine o grupla beraber hareket edecek. Ama Mustafa Kemal'in tek başına yaptığı tek iş Havza'dır, soru olur. Soru olur. Havza Genelgesi Mustafa Kemal'in kendi başına yaptığı tek iş. Hocam Samsun raporuna da diyemez miyiz? Diyebiliriz. Ama o zaten resmi bir görev içerisindeydi. Tek başınaydı. Yani orada Samsun raporunu yazıp göndermesi yani görev icabı yaptığı bir şeydi. Havza Genelgesi tek başına yaptığı tek iş diye söylenir. Soru. Mustafa Kemal yaptığı bütün işlerde arkadaşlarıyla veya bir grup ile karar alıp faaliyete geçmiştir. Aşağıdakilerden hangisi buna örnek olamaz? A. Amasya Tamimi. A. Amasya Tamimi. B. Erzurum Kongresi. C. Sivas Kongresi. D. Havza Genelgesi. E. Pozantı Kongresi.
Müzik sesi duydun mu böyle bir titretiyor beni. Evet. Tek başına yaptığı tek iş. Soru olacaksa böyle bir soru olur. Ben de D şıkkı diye yazdım. Sıkıntı var mı? Peki. Havza genelgesinde Mustafa Kemal düz kağıda ne yazmış? Demiş ki bir, işgallere karşı İstanbul hükümeti ve itilaflara protesto telgrafları çekin, mitingler düzenleyin. Havza genelgesinden sonra yurdun çeşitli yerlerinde mitingler yapılmış. Bu neyi gösteriyor? Bu Mustafa Kemal'i halkın lider olarak gördüğünü gösterir mi? Bir. Yine halk milli mücadeleye destek olduğunu gösterir mi? 2. 3. Kongreler yapılmışsa, mitingler yapılmışsa ve halk buna destek olmuşsa halkın örgütlemesi devam ediyor mu? Gibi yorum sorularıyla karşılaşabilirsiniz. Hemen yazalım. 1. İşgallere karşı İstanbul hükümeti ve itilaflara protesto telgrafları çekilsin. Protesto telgrafları çekilsin. Mitingler düzenlensin. Buna göre halk milli mücadeleye destek olduğunu gösterir mi? Kongreler olmuş bak, mitingler olmuş, protesto telgrafları çekilmiş. Protesto telgrafları Havza'dan sonra çekilmişse, kongreler yapılmışsa demek ki halk milli mücadeleye destek oldu. 2. Halk Mustafa Kemal'i lider olarak kabul etti mi? Lider olarak gördü. 2. 3. Halkın örgütlenmesi devam ediyor mu? Evet. Havza'dan sonra yurdun çeşitli yerlerinde kongreler yapılmışsa, mitingler yapılmışsa demek ki halk milli mücadeleye destek olmuş. Demek ki halk Mustafa Kemal'i lider kabul etmiş. Demek ki örgütlenme hala devam ediyor. Bu mitinglere katıldığına göre halk örgütleme hala devam ediyor. Kamuoyu oluşturulmaya devam ediyor demek ki. Artıyor kitle, yavaş yavaş genişliyor. Değil mi? Bir. Yine Havza'dan sonra kongreler yapılması bunları gösterir dedik. Mustafa Kemal katıldığı kongreler Ulusal kararlar almış. Mustafa Kemal'in katılmadığı kongreler bölgesel kararlar almış diyoruz. Ama ben desem çıksam desem ki ya Mustafa Kemal katılsa da katılmasa da bu kongrelerde alınan kararlar ulusal nitelik gösterir desem yanlış bir cümle kurmuş olur muyum? Hayır, olmam. Niye? Çünkü burada Balıkesir'de kuş dilli leblebici Raşit. Beyler manda isteyen varsa Susurluk'ta manda çok diyor. Bundan büyük ulusal bir cümle olur mu? Beyler bağımsızlık istiyorsanız bağımsızlık benim tüfeğimin namlusunun ucundadır diyor. Bundan büyük ulusal bir cümle olur mu? Bu da ulusallık gösterir. Ama biz yorumlarken işte Mustafa Kemal'in katıldığı Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi gibi kongreler ulusal niteliklidir. Katılmadığı kongreler bölgesel niteliklidir diye cümle kuruyoruz. Şimdi ben neye dikkat edeceğim? Ben şuna dikkat edeceğim. Mustafa Kemal'in katıldığı kongreler neler? Mustafa Kemal 4 tane kongreye katılmış. O zaman sen bu 4 kongreyi bilmek zorundasın. Soru. Aşağıdakilerden hangisi Kurtuluş Savaşı hazırlık döneminde Mustafa Kemal'in katıldığı kongrelerden biri değildir? A. Amasya Tamimi. B. Erzurum Kongresi. C. Afyon Kongresi. D. Sivas Kongresi. E. Pozantı Kongresi. Hangisi Mustafa Kemal'in katıldığı kongrelerden biri değildir? Hadi buyurun. Bakın ben burada neye dikkat ediyorum? 1. Havza Genelgesi, Amasya Genelgesi. Bunlar genelge, kağıt parçası, düz bir metin, kağıt parçası. Bunlar kongre değil. Yani aynalı sazan sorusu olur. Hocam Amasya'ya katılmıyor Mustafa Kemal. Amasya'ya gidiyor Mustafa Kemal de orada bir kağıt hazırlıyor. Orada bir kongre yapmıyor. Ama gel de işaretle bakalım hadi. Burada Afyon var, duymadı hiç.
Soruyu daha önce yazdınız hocam.
Pozantı var, duymadı hiç. Ne yapacaksın? Afyon'a, Pozantı'ya zıpladığını göreceksin. Bakın ne diyorum? Amasya Tamimi Genelgesi düz bir metin kağıttır. Bu bir kongre değildir. Aynalı sazan sorusu olur. Zıplamayın böyle. Genelgeler dönemi, kongreler dönemi. Genelge bir kağıt, kongre bizim burada yaptığımız olay kongre. Tamam? Var mı sorun? Anlaşılan bir şey var mı? Gibi.
Demek ki Mustafa Kemal'in katıldığı ulusal kongreler 4 taneymiş. Bu kongreler içerisinde Erzurum, Sivas, Afyon en son katıldığı kongrede Pozantı. Ben Pozantı en son katıldığı kongredir diye söylemiş olayım. Hocam Pozantı'ya Mustafa Kemal katıldı da bölgesel olmaz mı? Evet, yani Adana'da olduğu için bölgesel bir kongredir diyebilirsin ama Mustafa Kemal buraya TBMM başkanı olarak katılıyor. Bu bile ulusallaştırır yani bana göre. Ama bazı arkadaşlar diyebilir ya hocam o bölgeseldi. Biz Erzurum'u Sivas'ı ulusal kongre diye anlatıyoruz. Afyon, Pozantı bölgeseldir diyebilir, saygı duyarım. Ama ben de diyorum ki ben de bütün kongreler yapılmışsa hepsi ulusal diyorum. Kim ne diyebilecek? Kimse bir şey diyemez. Niye? Çünkü orada da ulusal kararlar alınmıştır. Ben de bunu savunuyorum gibi. Yani mantık gereği, mantığa oturması önemli olan. Böyle cümlelerden uzak durmaya çalışıyorum ama hani olur mu olur, neden olmasın. Yine işgallere karşı protesto telgrafları çekin, mitingler düzenleyin. A. Halk milli mücadeleyi destekledi. Örgütlemenin içinde Mustafa Kemal'i lider olarak kabul etti. Mustafa Kemal durmuş bir de demiş ki işgallere aşırı tepki göstermeyin. Burada hem diyorum kongre yapın, miting düzenleyin. Burada da diyorum ki işgallere aşırı tepki göstermeyin. Neden? Neden? Çünkü aşırı bir tepki olursa Mondros'un 7. maddesi devreye girer. Yani güvenliğimizi tehdit ediyor bura, işgal edeyim. Balıkesir güvenliğimi tehdit ediyor, işgal edeyim. Adana güvenliğimi tehdit ediyor, işgal edeyim. Trabzon güvenliğimi tehdit ediyor, işgal edeyim. Yani aşırı tepki gösterirsen ne olur? Yeni işgaller gelir. O zaman burada bu maddede amaç Mondros'un 7. maddesine tepki göstermiş oluyor. 7. madde gereği amaç ne? Amaç yeni işgalleri engellemek. Burada amacı yeni işgalleri engellemek gibi yorumlayabiliriz ama hocam buradan soru gelecekse havzadan örgütleme, kamuoyu oluşturma, ulusal bilinç. Bitti gitti. Mustafa Kemal'in yaptığı tek iştir. Tek başına yaptığı tek iştir. Bitti gitti. Gerisi teferruat. Gerisi yorumlama. Tamam. Yine Havza'dan sonra İstanbul hükümeti Mustafa Kemal'i geri çağırdı. Dedi ki o da beni padişah görevlendirdi.
Ancak o çağırır dedi. Ancak o çağırır dedi. Neden? Ne yapmaya çalışıyor? Aa, burada Mustafa Kemal zaman kazanmaya çalışmıştır. Evet, Havza ile ilgili önemli anekdotlarımız bunlar. Sorun var mı? Peki.